Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir airdrop, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Coinbase'ten öğren kazandan quiz test cevaplarından ilk etapta otuz iki dolarlık bir kazanç elde etmiştik ve bu otuz iki doları çekmiştik. Bunun videosu kanalda var. Hatta bekleme listesiyle alakalı çok büyük sorun yaşamıştım. Bir buçuk ay sonra benimki düzelmişti. Sizinki de düzelmediyse kanalda bununla alakalı e, videoda attım. Bunu da ayrıyetten inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öğren kazana geldiğim zaman e, bende sekiz dolarlık test gelmiş. Normalde ben şunları muhtemelen e, şu Clover'ın iki testini yapmadım. Onunla yapacağım. E, Quant testi gelmiş ve burada arkadaşlar alt tarafa indiğim zaman IoTex testi gelmiş arkadaşlar. IoTex'e de baktım arkadaşlar, sıfır nokta on üç sent değerinde, e, işlem hacmi bakımından sekseninci sırada ve Binance borsasında falan var arkadaşlar. E, o da iyi bir coin. Şimdi e, biz öğren kazandan ne yapacağız abi? E, soruların cevaplarına bakacağız. Soruları çözeceğiz. Önce neyden başlayalım abi? E, önce isterseniz IoTex'ten başlayalım. Şuradan bir dolar kazanın dedim. Testi çözün. E, böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Testi çözün diye. Birinci sorunun cevabı arkadaşlar otuz beş milyar olacak. Hatta şöyle sizin için Türkçe'ye çevireyim. otuz beş milyar bir dolar buradan kazandım. Sıradaki ders, ders dedim. Testi çözün dedim. Bunun cevabı arkadaşlar e, akıllı cihazlara veri üretme olacak. Burada şundan korkmayın. Yanlış yapsanız bile do-, e, bir şey olmuyor. Doğruyu e, bulana kadar e, cevaplayabiliyorsunuz. Son soruda arkadaşlar e, hangi cihazlara satış sunuyor diyor. Bunu da şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu güvenlik kamerası var ya, bunu yapıyorsunuz ve üç doları aldık. Şimdi bunun testini çözdük arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar hatta e, al sata girdiğiniz zaman, dönüştürmeye girdiğiniz zaman arkadaşlar e, şurada IoTex'iniz buraya gelmiştir. IoTex'i mesela ne yapabilirsiniz? IoTex'i e, ben genelde X L M'ye çeviriyorum. Böyle çevirebilirsiniz. Şimdi çevirmeyeceğiz tabii ki. Sonra diğer teste gelelim. Şurayı bir yenileyelim. Ee, zaten bak aldıktan sonra kazanıldı kazanıldı yazıyor. Şimdi arkadaşlar ee, şu Quant'ı da bakalım bir. Derse başla dedim. Bakalım Quant'a da bakalım. Test çözün dedim. Ee, bunun cevabı arkadaşlar ee, deneyelim mi? Bunların aslında tam cevaplarını bilmiyordum. Network değil. Şu en baştaki arkadaşlar. En baştakini yapıyorsunuz. Bu da e, network olması lazım. Tamam, bu network bu sorunun cevabı. Son sorunun cevabına bakalım.
Şu L of the above olması lazım. Aynen. Bundan da aldık. Toplam altı dolar aldım şu an. Ee, hatta şunları da çözeyim mi abi? Bunlar şu an çözebiliyor muyum ben? Bunlar da bana yeni gelmiş. Bana sekiz dolarlık test gelmiş. Size ne kadar geldi? Bunu yazın. Ee, şu baştaki mi değil. Abi buymuş. Bunu da geçtik. Bu neymiş? Tamam, bunu da yaptık. Toplam sekiz dolar kazanmış oldum gelen testlerle bana. Siz de arkadaşlar bakın ee, ne kadar geldi, ne kadarlık bir e, test geldi ona bakın abi. Şimdi bu dönüştürmeye geldiğim zaman e, Quant'ım var şu an kırk bir liralık, değil mi? kırk bir liralık, e, hatta kırk bir elli sekiz IoTeX var. Şu Quant'ı şey yapalım abi. İkisi de kırk bir elli sekiz, kırk bir elli sekiz oldu. Ne yapalım? E, gönderen Quant olsun, alıcı da X L M olsun. Ne kadardı bizdeki şey Quant? kırk bir elli dört, tamam. kırk bir virgül elli dört desek. Aynen. X L M'ye çevireceğim arkadaşlar bunları. on X L M veriyor. Şimdi dönüştür dedim. Tamam, on X L M'yi buradan aldık. Quant bakiyemizde bu kadar kaldı. Tekrar şuradan arkadaşlar al sata geliyorum. Dönüştürmeye tıklıyorum. Daha yeni biz neyi şey yapmıştık? Quant'ı yaptık değil mi? kırk bir elli altıda ne var? Ee, IoTeX var. Onu da yapalım hemen. Hiç bak bu, bu borsa hiç e, bu arada hiç yatırım yapmadım borsaya arkadaşlar. Haberiniz olsun. kırk bir elli altı idi değil mi o da? kırk bir elli altı dedim. Dönüştür abi. Buradan kaç X L M aldık? on nokta altı X L M de buradan aldım. Şimdi tekrar dönüştürmeye geliyorum. Bu sefer elimde ne var? Ee, Clover var. Clover var. yirmi yedi altmış sekizlik Clover'ım var. Ee, şuradan Clover yazayım. yirmi yedi altmış sekiz. Clover'ı neye çevirelim abi? X L M'ye çevireceğiz bunu da. Ee, yirmi yedi altmış sekiz demiştim sanırım. yirmi yedi altmış sekiz diyorum. Aynen. Bakiyem burada yazıyormuş zaten. Dönüştür diyelim abi. yedi nokta sıfır altı X L M de buradan aldık. Kaç X L M'miz oldu? Tamam, bunu da aldık abi. Al sat diyorum. Dönüştürme.
Şuradan bir X L M, o yüz sekiz lira kazandık abi. yirmi sekiz nokta üç, yirmi sekiz nokta otuz sekiz X L M şu an videoda gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadık. Ee, sadece öğren kazana gelen testlerden yüz sekiz T L kazandık. Ee, bu kadar basit arkadaşlar. Coinbase'in üstüne gidin çünkü buraya devamlı testler geliyor. Ee, Coinbase bayağı büyük bir borsa. Şunu yapmadım arkadaşlar bu arada. Bir arkadaşın yüz dolar değerinde kripto para satın alığına ikiniz de ücretsiz on dolar değerinde Bitcoin alıyor musunuz? Bunu da ee, buraya e, yatırım yaparak yüz dolar üzeri yatırım yaparak arkadaşlar on dolar da ekstradan alabiliyor musunuz? Bu on dolar değerinde B T C'yi de çekersiniz. Çekmeyi bilmeyen arkadaşlar için de şöyle söyleyeyim. Şimdi gönder al diyorsunuz. Göndere bak, ödeme yöntemi X L M. X L M'nin burada arkadaşlar e, memosunu yazıyorsunuz. E, buraya X L M'nin cüzdanını yazıyorsunuz. Bu X L M'yi direkt istediğiniz borsaya, ben genelde Paribu'ya e, veya farklı borsaya nereye T L çekiyorsanız istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Yani hiçbir yatırım yapmadan, yani bu şekilde kazanabileceğiniz, en çok kazanabileceğiniz borsa burası arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, ayrıyetten yüz dolarlık işlem yaptığında da bak şunu e, dolar değerinde kripto para satın aldığında veya sattığında e, ekstradan Bitcoin alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da e, es geçmeyin isterseniz. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Sizden ricam kanala abone olup bu videolara like atın. Bu tarz airdroplar için arkadaşlar takipte kalın. Görüşmek üzere.